Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde orta seviye bir arşiv belgesi okuyacağız. Tabi bu arada Konya'dan hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bir sabah vaktinde e, bunu okumaya çalışalım. Beklerken tabi fırsattan istifade. Huzuru alilerine yazıyor. Fi dokuz Mayıs sene sene ibaresi yok tabi. üç yüz otuz altı yani bin üç yüz otuz altı tarihli Rumi tarihli bir belge, bir mektup. Efendim, efendim, vesateti Aliyenizle, vesateti Aliyenizle pederimin afiyette bulunduğunu bildiren yirmi dört Mart tarihli bir mektubunuzu hürmet ve şükranla okudum. Evladı vatanı, evladı vatanı ez her cihet, yani her cihetten muavenetlerini ibzal buyurmakla, ibzal buyurmakla inayet buyuran cemiyetinize karşı ne kadar teşekkür etsem yine vazifemi ifa edemeyeceğim. Tavassutunuzun muvaffakiyetine teşekkürle beraber ellerinizden hürmetle öper ve bu husustaki tefciratımın affını istirham ederek arzı hürmet olunur. Şurası da efendim en son ki ifade arkadaşlar bu şekilde yazılıyor. Şurada bir telefon numarası var. T herhalde telefon o dönemde e, öyle olduğunu tahmin ediyorum. üç yüz yetmiş üç yetmiş diye bir rakam sayılar var. İmza da e, Mehmet Feyzi gibi imza kısmı arkadaşlar. Bir de hızlı bir şekilde okuyalım ve dersimizi bitirmiş olalım. YouTube'da Zafer Şık kanalında Osmanlıca belge okumalarında orta seviye bir belge arkadaşlar. Daha önce Osmanlıca arşiv okumaları diye yayınlıyorduk. Bundan sonra seviye seviye ayırladık. Temel, orta ve ileri seviye diye bölümlere ayırdık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde okuyorum. Huzuru alilerine fi dokuz Mayıs üç yüz otuz altı efendim. Vesadet-i Aliyenizle pederimin afiyette bulunduğunu bildiren yirmi dört Mart tarihli bir mektubunuzu hürmet ve şükranla okudum. Evladı vatanı ezherciyet muavenetlerini ibzal buyurmakla inayet buyuran cemiyetinize karşı ne kadar şükretsem yine vazifemi ifa edemeyeceğim. Mutavassıtınızın muvaffakiyetine teşekkürle beraber ellerinizden hürmetle öper Ve bu husustaki tefciratımın affını istirham ederek hürmeti arz-ı hürmet olunur efendim. T üç yüz yetmiş üç yetmiş imzada Mehmet Feyzi gibi duruyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.